MeçHuL FM. MeçHuL FM. Dünyanın gürültüsüne değil, müziğin sesine kulak ver. Müziğin sesine kulak ver. MeçHuL FM. Tarzında ilk, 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 yolunda tek, tek. Sevdiğiniz tüm şarkıları bulabileceğiniz tek radyo. MeçHuL FM.
Ömer'le Seyri Alem. Ömer'le Seyri Alem.
MeçHuL FM.
Evet, Alemin en baba radyosu MeçHuL FM'den selamlar olsun. 20.04 stüdyo saatlerimiz. İzmir'in ve bölgenin en çok dinlenen radyosu 105.8 MeçHuL FM'de. Damarın merkezi, damarın başkentinde. Bendeniz Ömer'le Seyr Alem programına hepiniz hoş geldiniz.
Seni düşündüm, söylediklerine aklım takıldı,
28 Şubat güzel bir perşembe gününün akşamında sizlerle birlikte mikrofonlarımızın başındayız.
aklım takıldı.
Şubat ayının son günü bugün. 2013 yılının Şubat ayında geride bırakmış olduk.
Dediysen
Yine güzel bir akşam, yine güzel bir gün.
mi tarifsiz bir korku,
Şarkılar adına, güzellikleri yaşamak ve paylaşmak adına bugün 2 saat boyunca sizlerle birlikte olacağız.
aklım tak.
Alemin en baba radyosunda alemin en baba şarkılarına yer vereceğiz. O şarkılardan bir tanesini az önce dinletmiş olduk İmparator'dan.
Doğruyu söyle,
Bütün MeçHuL FM dinleyenlerine yine bu akşam bir müzik resitali yaşatacağız.
tavırlar bir yanlışlık
Kral ve kraliçelerden çifter çifter şarkılar armağan edeceğiz.
sana uydun mu aklım takıl.
Hani kimler var diye merak ediyorsanız eğer, İmparator'dan Bergen'e, Arif Susam'dan Müslüm Gürses'e, Ferdi Tayfur'dan Erol Budan'a kadar, Hakan Taşıyan'dan ve ismini sayamadığım birçok isim bu akşam MeçHuL FM frekanslarında olacak.
Tak aklım yeşil gözlerine
Güzel bir müzik ziyafeti olacak. Ve bizlerden önce sevgili Esra yayındaydı. Sevgili Esra'ya yaşatmış olduğu güzelliklerden dolayı teşekkür eder. İnşallah aynı güzelliklerin saatler 22'ye kadar sürmesi temennisiyle programımıza start verelim.
Evet, sesimizi duyan dinleyicilerimiz bizlere ulaşmaya başlamışlar bile. Sevgili Ramazan abi teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar, hoş geldin demiş.
Yorsun.
Ramazan Ancağız Teknosel İletişim'e buradan selamlar olsun İzmir'de.
Neye dönük
İşçi evleri yokuşunda şu anda bizleri dinliyorlar.
durum biraz
Peki bütün esnaflarımıza, bütün kaptan şoförlerimize, taksici abilerimize, herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler.
takıl değilsin, yalan değilsin, belki bir aşk.
Ömer'le Seyri.
Hani dedim ya, bugün alemin en baba şarkılarına yer vereceğiz. İşte o şarkılardan bir tanesi. Her sanatçıdan bugün iki tane şarkı yollayacağım. Çifter çifter.
Asırlardır yalnızım,
Ve İmparator şimdi sizlerle olacak yemin ettimle. Alemin en baba radyosuna hoş geldiniz. Ömer'le Seyir Alem'desiniz. Sol şeridiniz açık olsun.
mahkum ettik her şeyi.